Şunu bir şarjlı yapın da oğlum.
Alo abi. Alo abi, nasılsın ya?
Ya şu ana kadar iyiydim de bugüne kadar ya bizimki ne yapıyor?
<laughs> Abi ne yapsın? Aldatmakla meşgul hala. Hala.
Eniştesi var ya, onu bir aradım. Onunla konuşacaktım. Varis babaya dedim ya şunu bir bul dedim. Bizim
Ahmet eniştesi mi?
He, ona diyecektim. Sen bir git konuş ya, bu nedir?
Abi uslanmıyor ki.
Bu niye böyle yapıyor diye.
Uslanmıyor. Sana da pislik diyor.
Bu yakışmadı diye ona.
İşte yakışmıyor.
Kız çocuğumuz için dünyayı ateşe verdik. Herif bize pislik diyor ya. Böyle olur mu abi ya? Namuslu adam böyle bir şey yapar mı ya?
Abi seviyoruz ama ne yapalım ya?
Vallahi namussuz bu adam ya.
Sen topuna sıktın zaten. <laughs> Yetti ona bence.
<laughs>
O yüzden
Ya böyle olur mu abi ya?
Olmaz olmaz. Bir konuş abi.
Abi seni çok öpüyorum. Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben dalarsam ona kusura bakma. Allah'a emanet ol abi.